Hayırlı sabahlar. Geçtiğimiz günlerin en ilginç gelişmelerinden biri Ankara'da Beştepe Külliyesi'nde gerçekleşti. Dolar e, gündemiyle herkesin meşgul olduğu bir e, ortamda e, arada kaynayan bir şey oldu bu. Ve konu şu: Türk Yahudi Toplumu ve İslam Ülkeleri Hahamlar İttifakı üyeleri sarayda Erdoğan tarafından ağırlandı. Türkiye-İsrail ilişkileri bölgemizin istikrarı ve güvenliği bakımından hayatidir ifadesini kullandı Erdoğan. Gerek İsrail Cumhurbaşkanı Sayın Herzog, gerekse Başbakan Sayın Bennett ile yeniden canlanan diyalogumuzu önemsiyorum. İşbirliğimizi geliştirmeye, yüksek potansiyelimizi daha iyi değerlendirmeye hazırız. Ve çok ilginç bir anekdot daha var aynı toplantıdan. E, tarihte ilk kez bir cumhurbaşkanı için Türkiye Yahudilerinin Anoten kutsama duası okundu. Dua şöyle: Tanrı Yüce Devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Başkanı Ulu Efendimiz Erdoğan'ı, Ulu Efendimiz Erdoğan'ı korusun, boy verdirsin, yardım etsin, üstlere taşısın, şanını yüceltsin. Şimdi gelinen nokta bu. İsrail ile ilişkilerde esasen e, İsrail politikasına baktığımız zaman Türkiye'nin on dokuz yıldır Türkiye yöneten iktidarların, Erdoğan iktidarlarının İsrail ile ilgili politikalarına baktığımız zaman e, aslında zaman zaman tırmanan gerilimler, işte büyükelçileri geri çekmeler, diplomatik ilişkilerin asgariye düşürülmesi vesaire, sert söylemler ve Erdoğan'ın İsrail tarafından yapılan her vahşet saldırısı sonrasında tekrarladığı terörist devlet suçlamaları bir tarafta, diğer tarafta da kesintisiz bir şekilde devam eden ticari, ekonomik ilişkiler. Ve her gerilim tırmanışında gündeme gelen, madem İsrail'le ilgili bu kadar sert söylemlerde bulunuyorsunuz, o zaman bunun gereğini uygulamaya da yansıtın çağrıları şu ana kadarki sürece baktığımız zaman hiçbir zaman karşılık bulmadı. Ve ilişkiler tam gaz kesintisiz bir şekilde devam etti. Şimdi bazı e, önemli e, köşe taşlarını hatırlayacak olursak e, konuyla ilgili olarak, mesela ilk hatırımıza gelen şeylerden biri iki bin dokuz Ocağı'nda Davos'taki meşhur One Minute söylemi.
Eski İsrail Cumhurbaşkanı Perez'le bir açık oturumda Erdoğan one minute deyip işte bir şeyler söyledi ve tepkiler üzerine hemen peşinden benim o one minute tepkim Perez'e değil, konuşmayı, konuşmaları yöneten moderatöreydi şeklinde bir tevil yaptı ama <clears throat> bu arada kaynadı gitti ve İsrail'e one minute çeken bir devlet adamı algısı çok yoğun bir şekilde pompalandı. Arap sokaklarında işte ve Türkiye'de Erdoğan'a destek mitingleri yapıldı, gösteriler yapıldı, heyecanlı sloganlar atıldı vesaire. İsrail'e bu, bu şekilde kuvvetli vurgularla kafa tutan bir lider imajı pompalandı. Ama dediğimiz gibi uygulamaya yansıması boyutuyla baktığımızda değişen hiçbir şey olmadı. Ve Türkiye'nin, Türkiye'yi yöneten A K P iktidarının İsrail ile ilgili politikaları hiç tarihte benzeri görülmemiş şekilde ilerleme kaydetti. O zaman rest çekilen Perez'e daha sonra mecliste konuşma yaptırıldı Türkiye ziyaretinde. Bu da bir başka anekdot. Ve e, ilişkilerin hiç kesintiye uğramadan devam ettiği bir süreç yaşandı. Yine hatırımıza gelen şeylerden birisi Mavi Marmara faciasıydı. Gazze'ye insani yardım götüren e, gönüllülerin e, bulunduğu bir gemi, sivil e, hareket mensuplarının silahsız bulunduğu bir gemi ve oraya İsrail'in yaptığı vahşi saldırı ve bu vahşi saldırıda on insanımızın şehit olması. Bu olay o zaman tabii çok büyük infialle karşılandı ve e, İsrail'e hak ettiği cevabın verilmesi gerektiği ifade edildi. Ama sonraki süreçte ne oldu? Mavi Marmara'dan dolayı, bu saldırıdan dolayı İsrail'e açılan, Türkiye'de açılan davalar gene el altından yürütülen pazarlıklarla e, kapatıldı. Üstelik Mavi Marmara yolculuğunu organize edenler suçlandı iktidarın başı tarafından. Ve o şehitlerin kanı yerde kaldı. İşin peşi bırakıldı tamamen ve Mavi Marmara olayı da o şekilde kapatılmış oldu.
Şimdi hal böyle ve gelinen noktada Türkiye Yahudilerinin Ulu Efendimiz Erdoğan diye dua ettikleri bir e, Cumhurbaşkanı. Şimdi artık hadiseye söylemler cihetiyle baktığımızda tamamen farklı bir manzara. Eylemlere baktığımız zaman da bu söylemlerle tamamen çelişen çok farklı bir tablo ile karşı karşıyayız. Ve İsrail'in geçtiğimiz yıllarda Netanyahu döneminde mübarek günlerde, Ramazan günlerinde, bayram günlerinde, işte mübarek gecelerde Gazze'ye yaptığı saldırılar ve yaptığı katliamlar Türkiye'de ve İslam dünyasında büyük infialle karşılanır. Ve bu infiale tercüman olma manasında iktidardan da çok sert söylemler yükselirken sonrasında eski tas eski hamam. Yani lafa gelince mangalda kül bırakmayan ama uygulamada tek bir adım atmayan, İsrail'i caydırma yönünde tek bir adım atmayan bir ikiyüzlü politika. Ve Trump döneminde gene hatırladığımız çok çarpıcı bir olay. Kudüs'ün Trump tarafından İsrail'in ebedi başkenti ilan edilmesi ve Amerika'nın büyükelçiliğinin Kudüs'e taşınması olayında da yine çok sert tepkiler gösterildi sözde. Ama uygulamada yine değişen bir şey olmadı. Bu söylemler zaman zaman tekrarlandı. Ama yine uygulama aynen devam. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri Prensi'nin ziyareti öncesinde de Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'la ve Başbakanı Bennett'le telefon görüşmeleri yapmış. Ve bahsettiğimiz bu konuya girerken sözünü ettiğimiz toplantıda Erdoğan'ın söylediği sözlerden biri de Herzog'la ve Bennett'le olan olumlu diyalogumuzun geliştirilmesini arzu ediyoruz gibi ifadeleri var. Ki Herzog geçtiğimiz haftalarda El Halil kentindeki İbrahim Camii'nin avlusuna girerek bir provokasyona imza atmıştı. Yeni bir provokasyona. Ve buna Türkiye'den öyle çok kayda değer bir tepki gösterildiğini duymadık. Hele hele Erdoğan'ın herhangi bir şekilde bir itirazını hatırlamıyoruz. Aynı şekilde Bennett başbakan olduktan sonra sık sık Filistinlileri öldürmeye devam ediyor. İşte yasa dışı yerleşimler ve Kudüs'teki Mescid-i Aksa'daki Yahudi provokasyonları, Siyonist provokasyonları tam gaz devam ediyor. Ve bunlara karşı da herhangi bir şekilde bir tepki konulduğunu, dişe dokunur ve hakikaten kayda değer bir tepki konulduğunu görmüyoruz.
Şimdi hal böyleyken Erdoğan'ın işte ilişkilerimiz hayati derecede önemlidir. Daha evvel de bir beyanında İsrail'in bize ihtiyacı var, bizim İsrail'e ihtiyacımız var dediğini de hatırlıyoruz ki kayıtlarda, arşivlerde mevcut. Şimdi o zaman işte bütün bu aktardığımız örnekler gene söylemle eylemin tamamen farklı olduğu ve ikiyüzlü bir siyaset manzarasını karşımıza koyuyor. Bunun takdirini, değerlendirmesini izleyicilerimiz zaten yapıyorlar. Biz burada bazı hatırlatmalar yapmış ve bir kısım bilgileri tazelemiş ve tekrar nazarlara sunmuş olduk. Gelinen noktada şöyle özetleyelim, şöyle bitirelim. Türkiye Yahudilerinin Ulu Efendimiz Erdoğan diye övdükleri bir Cumhurbaşkanı var Türkiye'de ki o Cumhurbaşkanı daha evvel de Amerikan Yahudilerinin üstün cesaret ödülünü almış bir Cumhurbaşkanıydı diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.